Merhabalar, çocukları gönderdim. Şimdi temizliğime başladım. Mutfağımı temizleyeceğim. Dün size önermiştim. Şunu içerisinde Arap sabunu ve çamaşır sodası. Çamaşır sodası var. Bunu sıcak suyla beraber eritiyorum. Losyon haline geliyor. Bunları yağda, kirde, her bir şeyde kullanıyorum ben. Şimdi ocak temizliğinde tekrar kullanacağım. Şiddetle tavsiye ediyorum. Artık yağ çözücü ben kullanmıyorum. Bu şekilde. Sonrasında siliyorum. Harika. Yağı muhteşem temizliyor. Dolap kapaklarımda da onu kullanıyorum. İlla buhar makinesi olması şart değil. Bir leğene su hazırlayıp aynı şekilde silip üzerinden durulayacaksınız. Sonrasında tertemiz bir mutfağa sahip olacaksınız. Dediğim gibi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada buhar makinesinin içine hiçbir şey konulmuyor. Yoksa makineyi bozarsınız. Ben bu şekilde hazırladım. Sildim. Sonra duruladım. İlk önce Arap sabunu ve çamaşır sodasıyla sildim. Sonrasında duruladım. Sonra kuruladım. Sizler de denerseniz, memnun olup olmadığınızı yazarsanız çok sevinirim. Arasında geldi arkadaşıyla beraber. Şimdi hemen, normalde gelmiyor. Hemen bir makarna haşladım. Makarna istediler. Tanem.
Yemeğe gidiyoruz.
Ya ne? Balıyor mu?
Bilmiyorum ki nereye gideceğiz. Ama gelmiyor hala.
Hani gelmemiş, o yüzden voleybol oynuyor.
Şu tarafa bakalım, şimdi gelir. Stadyumun o taraftayım demişti.
Gel o gider, biz voleybol oynayalım.
Gel, daha girmesin.
Yok hadi gel.
Gel anneciğim, daha gir.
Yok.
Kızım daha girmesin, gel.
Anne.
Daha adam niye girsin?
Ya hayır.
Hadi kızım.
Hayır.
Ay tanem, bak güllerin güzelliğine.
Anne bak, ben şunu kopartmıştım, sana unutmuşum.
Kopartma anneciğim, çiçekler dalında güzel.
Bak. Çok güzel kokuyorlar.
Evet. Bir daha kopartma, tamam mı?
Tamam.
İyi kızım. Yiyecek mi?
Zaten o sıcaktır.
Biz eve geldik. Şöyle bir şey almıştım. Onu da göstereyim. Her şey net olması için şunu yakayım. Bugün şok markete gittim. Tanem Dubai çikolatası istemişti. Dubai çikolatası almaya. Şöyle bir örtü gördüm. Koltuk örtüsü. Bunları aldım. Ben buraya battaniye seriyordum. İnce bir battaniye. Ama bunlar gerçekten çok hoş oldu. Ben sevdim. Renkleri de uydu birbirine. Şöyle göstereyim. Burası da böyle. Bu arada vedamı da edeyim. Bizi destekleriniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.